Konuşmayacak mısın?
Canan.
Canan mı? Ne olmuş Canan'a?
O...
Nihat arıyor. Önemli olabilir.
Tamam, sen konuş.
Efendim Nihat.
Müsait miydin?
Acil mi?
Sayılır. Hani şu geçenlerde sana bir ihaleden bahsetmiştim ya. Takvim giderek sıkışıyor, artık harekete geçmemiz lazım.
Nihat, daha sonra.
Ömer, inan bana pişman olmayacaksın. Ya eğer bu ihaleyi kazanırsak çok büyük bir işe imza atmış olacağız.
Nihat, nasıl bu kadar eminsin?
Çünkü üzerinde uzun zamandır çalışıyorum. En ince detayına kadar araştırdım. Uzmanlardan görüş aldım.
Peki fizibilite çalışması yapacak kadar zamanımız var mı?
Çıkarttım bile. Elimde.
Ben her şeyi hallettim diyorsun.
Ömer, inan bana çok karlı bir iş. Hemen harekete geçmezsek fırsatı kaçıracağız ama.
Sakın kimseye bir şey söyleyeyim deme. Söylediğin takdirde fotoğraflar anında internete düşer. Kopyaları evinize gider. Seçim senin.
Tamam. O zaman bir an önce hazırlıklara başlayalım. Tamam. Kusura bakma.
Önemli değil.
Evet.
Sonra konuşsak.
Peki. Sen öyle diyorsan. Bak. Şuraya kocaman bir çardak yaparız. He? Gün batımını, yıldızları falan seyrederiz. Ne dersin?
Seyrederiz.
Her şey senin hayal ettiğin gibi olsun istiyorum. Hatta bak tam şuraya da küçük bir sera yaparız. Tam senin istediğin gibi.
Bayılırım toprakla uğraşmaya.
İyi misin?
<laughs> Ayağı.
Acıyor mu?
Yok. Bir şey yok, merak etme.
Doktora gidelim mi?
Hayır hayır, hiç gerek yok. Ama gitsek.
Canan için mi?
Hı hı.
Olur.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Her şey. Her şey için.
Zehra. Teşekkür etmesi gereken biri varsa o da benim. Hayatımda olduğun için. Hayatıma anlam kattığın için. İyi ki benimlesin. İyi ki.